Başladım yayına, haberiniz olsun.
Tamam. Yani.
Ne oldu abi? Yani yayın bekleniyor. Bugün de Calais Duisburg yaparım ya aman.
Hayır.
Tamam, onu o şey otomatik yapıyor. Onu birazdan düzeltiyorum, merak etmeyin. Ulan terbiyesiz herif ne koymuş oraya ya?
Niye koymuş?
Sen çok
Selam.
keşke değiştirebilseniz ha. Ne güzel olur biliyor musun?
Şey sabit. Aa, tamam ya. Abi.
Hı.
E T S altmış F sağlık.
Bilgisayar özellikleri kısmı falan değil.
Dur şimdi geliyor. Daha kayıt e, yapmadım dur. Küçük resim. Küçük resmi ekledim. E T S ikiye ekledim. E, etiketler, hemen şunun etiketlerini oraya kopyala yapıştır şur.
Evet abi sana.
Hem. Kayıt tarihi. Bir, şu anda yok, doğru.
Alt kapı.
Şu anda alt tab'dayım. Oyun ayarı E Euro Truck Simulator diyorum. Canlı sohbet etkinleştir. Yavaş modu etkinleştir. Can... Tamam.
Ne yapıyorsun sen ya?
Hadi bakalım.
Oğlum açma yavaş modu.
otuz saniye mi? Onu indireyim mi? Kapatayım mı? Tamam, kapattım onu.
Sen?
Tamam. Yaptık. Yayın şeyini de alayım. Linkini de alayım bana şu şekilde. Hı hı, oynarsın. Sen oynayacaksın. Siz benim bildiğim kadarıyla her zamanki gibi. Siz benim bildiğim kadarıyla şey değil misiniz? Ne işe yarıyorsunuz siz? Bir banlama yetkiniz mi var?
Adam banlayabiliyorum.
Ban. Ban'ı da bilmiyorum. Sadece üstüne tıklayarak yapıyoruz ama
Hı hı. Öyle. Başka bir şey yok ki. Bulgur. Burası YouTube.
yavaş mod falan elleyemiyoruz.
Twitch değil.
Şimdi ben Twitch'ten şey açmak istiyorum aslında, tamam mı? Şimdi sıkıntı şu. Twitch'ten açarım açma.
Tamam, anladım.
Oğlum sunucu kuru, kurarsak ne ya? truckers M P nokta com var zaten. Gel truckers M P nokta com'a oynarız işte. Sunucu kurmak ne? Keşke Rust mı la burası?
Simülasyon birdesin değil mi?
Tabii sen geliyor musun?
Yok.
Bura ben de dedim herhalde Burgur geliyor.
Atamam. Kendimi tehlikeye atamam.
Niye canım, benim gibi sürersin?
Yok yok, ne olur olmaz.
Sen bana şey atmışsın ya abi. Bu E T S'nin savesini atmışsın.
Evet.
Profil savesini. Bu şifre istiyor.
Şeyden yapsanıza ya.
Tamam, şifre istiyor.
Truckersmp'in sitesinden yapın.
Tamam, parola ne?
Orada full save var.
Eee parola ne? Parola orada işte ya. O, e, kendi ismi. Neyse şey, sen indirsene yeniden. Sıfırdan indir. Aynısını yaz internete. İnternetten indir, parolayı o sitede veriyor sana. Anladın mı?
Dur bakayım. C T R L C.
Oldu. İsmini kopyala yapıştır yaptım, oldu. Oldu yani.
İnternette var aynı isim. Onu demek istiyorum. Ben şu arka yoldan mı çıksam ya? Ön yoldan mı çıkayım?
Yok yok, kopyaladım.
Ön yoldan çıkayım.
Furkan abi hangi şehirdesin?
Calais.
Calais mi değişti ya? Böyle miydi?
Calais böyle şu anda. Calais yenilendi.
Değişik olmuş. Sen artık.
Arkamda adam var. Abi bak benim e, ben direksiyondan sürmüyorum.
Kırmızı mı?
Ben direksiyondan sürüyorum. Benim arkama bu kadar şey gitmeyin, yakın gitmeyin. Sonra patlıyorsunuz.
Arkandaki kırmızılıysa chatte o. Mercedes'te yani.
Sen misin lan o?
Mercedes'te şu an chatte o. İsmi de eee, her şeyden biraz diye biri ama şu anda chat'e bakmıyor oyunda yani. O Furkan abi.
Hangi chatte? Muhammed değil ya bu.
Hayır o değil. Yukarılarda kaldı ya yazısı. Yanımdaki kırmızı tır benim dedi.
Aa şey bu. Hayır bende şimdi şey var, tamam mı? Yayındayım. Ee, tamam internet kalitesini arttırdı Türk Telekom ama sıkıntısı yurtta.
Of.
Kötü olur, ondan sonra daha kötü olur.
Furkan abi sen bir Streamlabs'e geç bence ya.
Niye?
Bir bitrate düşük.
E yükseltirim ben istesem. Ne gerek var ki onunla?
Evet, şu anda yani en fazla bin beş yüz falandır ya da bin.
Ulan ya.
üç bin beş yüz veriyorum ben.
Kaç?
Aleykümselam.
üç bin beş yüz veriyorum.
üç bin beş yüz de böyle olamaz. Benimki daha kaliteliydi E T S'de.
Ha? üç bin beş yüz veriyorum.
Bence sen bir Streamlabs O B S'e geç.
Çünkü hem gecikme var Furkan abi.
Streamlabs o
Onu öğrenirsin.
gecikmeyi de ben yapıyorum.
Ya gecikme normal beş saniye ama Twitch'te iki saniye düşüyor.
Canım benim.
Bana bilgisayar almamda yardımcı olmak için
Gecikme, e, olması önemli değil.
w w w nokta baniga nokta com destekle Tunay yüz yirmi iki.
Ya bitrate düşük. Şu anda kaç? iki yüz kırk p falan yani. yedi yüz yirmi yazıyor ama iki yüz kırk ile üç yüz altmış arası bir şey. üç yüz altmış diyelim ona, üç yüz altmış tam.
yedi yüz yirmi p veriyorum ben şeyi.
Tamam işte ama üç yüz altmış p gözüküyor bitrate'ten.
Ay, kafayı.
Bit hızını da üç bin beş yüz veriyorum. yedi yüz yirmi p'ye üç bin beş yüz veriyorum yani yayını. Ha diyeceksin ki bu
Ama A M D destekleyemiyor demek ki. Bence bir Streamlabs'e geçsen.
canım onunla alakası yok. Neyin alakası var biliyor musun? Sen bana getir fiber interneti, daya yüz megabit interneti. Ben burada istediğim kadar yayın yaparım. Sabahtan akşama kadar istediğin, istediğin H D kalitede yaparım. iki K'yı bile yaparım. Ama gelip sen bana şimdi bu internetten, e, sen benim yayın yaptığıma dua et.
Furkan abi senin kaç tane
Hayır Furkan abi, ne dua edeyim. Çünkü internet senin güzel. Altı upload'u var. Aynı internet kullanıyoruz biz resmen.
Tam benimki de altı. altı yedi arası geziyor.
Tamam, yayın çok rahat yapılır.
Ben zaten dört bin, üç bin dokuz yüzle dört bin arası veriyorum. Ve daha kaliteli duruyor bu arada. Streamlabs O B S'te.
Genel olarak Truckers M P'ye giremezsin Muhammed. Hiçbir sunucusuna giremezsin. Bir tanesini yeme yeterli.
beş kere ban şey yok muydu ya?
Mesela E T S'de yediğin var. A T S'ye de etki ediyor. A T S'de de giremiyorsun. Ne yapsam ben? Yayın mı açsam?
Hayır şey yapsak Twitch'e geçmek sıkıntı değil de benim burada işim var. Hani.
Biliyorum o şey şey içinde.
Bana abi bir yol ver. Sen de bana bir yol ver. Çık abi çık çık çık. Yazılar hep üst üste geldi şu anda.
Yo yo soruyor.
Be.
Ha kaza. Bas Furkan abi bas lan ya.
Bastım zaten ya.
Sen fizik modunu kullanmıyorsun galiba Furkan abi.
Fizik modunu kullanmayın dedi.
Ama fizik modunda bug var.
Kullanılmaz.
Fizik modunda bug var Furkan abi.
Furkan abi şu aynalarını açar mısın ya?
Neyimi hayatım?
Sevmiyor adam.
Şey, şeyleri, aynaları.
Tamam soru ayna var ya. Ben hiç bu oyunda sağ aynayı kullanmadım bak. Hiç kullanmadım ama.
O yüzden hep sağından gelene çarpıyorsun.
<laughs>
<laughs> Sadece sağa, sağa sola dönüşte bile haritayı kullanıyorum.
<laughs> Aynen ya.
Hatta Özgür vardı bir tane admin Özgür, hatırlarsanız.
F ikiye basıyor. Bir kere F iki.
Admin Özgür diyordu ki ben diyor hiç şey kullanmıyorum diyordu. Abi bana bir yol ver ya. Ben şimdi senin ağır yükünü mü bekleyeceğim akşama kadar ya?
Sola.
Furkan abi hayır. Ha gold tamam bas. Ben de şey yetkili zannettim gold. Gold mu rengi değişik gözüküyor.
Canım E T S'yi çekti Furkan abi senin yüzünden. Twitch yayın açıyorum.
Bas abi bas ya bas ya bas ya. Yani yayındayız, yapmayın böyle şeyler ya.
Ya öyle deme abi. Sınıfı bile geçmez.
Şuna bir tık yapayım da korksun benden.
Ne oldu? Ne yaptı Furkan abi?
Abi adam geliyor. Ben nasıl sorayım ki seni? Heh, şimdi adamla üst. Ya şerefsiz.
Hı hı.
Al abi al. Rejimi al. Al. Sorun yok al. Rapmiş. Al. Ah. Rapine rap.
Klip alayım mı? Lazım olur. Klip de alınmıyor ki. Ne? Hiçbir şey yok bunda. Neyse yayın tekrarından yaparız.
Ay, diğer yayın tekrarında bana vuranlar vardı ya.
Oo, marka da var.
Onları biz bir yapsak ya.
Bu-
Yayın tekrarların duruyorsa yaparsın.
Tabii duruyor, ben hepsini paylaşıyorum. Ben onların sayesinde saat kasıyorum.
Oğlum ya.
Benim Azat gittin mi sen?
beş bin. beş bin.
Buradayım burada.
Ha. Ee, ben onların sayesinde e, yayın şey kasıyorum. Saat kasıyorum. Yayın tekrarları sayesinde. YouTube'u aktifleştirdim. E, YouTube Ads'e para attım A D S'ye. E, reklam veriyorum. Küfür olunca, marka olunca hemen reklamı engelliyor. Ben onu anlamadım.
Yaptın mı?
Oğlum olmuyor.
Ne? <coughs> Orada bir şey, birisi bir şey dedi.
Küfür, reklam vesaire olduğu anda e, şeyler engelleniyor. Abi karlı havada da gece sürülmüyor ya. <gasps>
Ne oldu?
Ödüm patladı.
Öldün.
Allah korusun. Iveco yine yan yatmıyor var ya. Iveco'nun o şeyini seviyorum. Karlı havada sürülmez ya. Fizik modunu iyi ki indirmedim ben bunu. Adamlar diyor ki fizik moduna indirip diyor kurarsanız diyor çarptığınız anda diyor ban yersiniz diyor. Yani o şekilde diyor kimse kurtaramaz sizi diyor.
Efendim. Benim çağırdınız.
Kim seni mi çağırdı?
Sanki birisi Azat dedi de. Tamam.
Seni öteki taraftan herhalde çağırırdın, öleceksin. Öyle gördüm.
Harbiden arada ben de.
Olay
Ne zaman ölüyorsun Azat?
yarın.
Kaç gibi?
Bilgisayar yok.
Aleykümselam.
Euro Truck Simulator iki şaka yaptım. Ya, güncellendi. Ah.
Aleykümselam Emre.
Twitch'ten aynı anda yayın yapabilirim. Streamlabs'i nasıl yapılacağını biliyor musun sen? Burgur.
Evet.
Yani ayarlarını...
Ya sahneleri ayarlayacaksın sadece.
Ya şimdi bak. Geçen indirdim. Sinirlendim, ondan sonra tekrardan kaldırdım. İndirdim, şey var.
Ya yaparım. Sen istediklerini söyle.
Dinle beni şimdi, dinle dinle dinle. İndirdim. Diyor ki tema indir. Temayı indirdim. Abi ondan sonra bakıyorum.
Sileriz.
Ya istediğini yapabiliyorsun orada Furkan, tema zorunda değil ki.
Evet, geçebiliyorsun orayı. Bek araştırsan görecek.
Hayır bak şimdi tema indir dedi. Temayı indirdim. Ulan oyuna girdim. Tema gözükmüyor. Oyun gözükmüyor. Tema gözüküyor.
Oyun yakalama yapacaksın oraya. Ya Furkan sen yükle, çok ko- kolay onlar. O- Streamlabs, O B S her şeyi belli ediyor orada.
Ya O B S'nin normalini kullanmasını biliyorum zaten de Streamlabs O B S'yi bilmiyorum.
Yok, O B S kullanma, O B S, O B S, O B S değil. Streamlabs O B S, O B S'in çok kolay hali. Yani bütün her şeyi senin için yapıyor orada.
İşin var mı?
Şu an yok benim.
İki dakika ekran görüntüsü açsak yaparım mı birlikte?
Yaparız. Sorun değil.
Tamam ben.
YouTube'da yap yapma ama yaz, yayını anahtarı falan gözükürse falan.
Tamam canım, ben şu az bir şey bekleyin o zaman. Ben bir Duisburg
Yayın anahtarına da gerek yok. Direkt sadece Twitch'i bağlayacaksın, o kadar.
Twitch'ten yayın yapmak zorunda değilim ki, YouTube'dan da yapabilirim.
YouTube'dan da yaparsın, sorun değil. Oraya YouTube ama e, bu arada Streamlabs O B S'e sadece bir tane hesap ekleyebiliyorsun.
Şey gibi değil mi? A M D Link gibi değil mi?
Yok, Premium o devamı. O B S'ten yapman lazım devamı. Yani normal O B S'te ben
Yo, premium değildi. YouTube YouTube şeydi, para istiyordu zaten.
işte Premium işte para.
Ay. <coughs>
İyi yaparım, az kaldı benim şeyim, giderim de.
At at çöpü. Çöp. O bir şey değil.
Niye kicklemiş bu çocuğu?
Ben onu kullandım. Çöp.
Unreliable Connection. Bir daha girsin, belki bilgisayarı donmuştur.
Doğru yani, her şey olabilir.
F P S drop girdim mi atıyor. Çok yaşıyorum onu, bana sorabilir.
Hangi şehirde girdiğine bağlı ha. Calais Duisburg'da girdiysen öpürdürürsün. Varsa D L C, D L C'ye gir. D L C'nin yoksa İstanbul İstanbul. Ee, şehrin en altlarına gir. Yani başka kenarda, kıyıda, köşedeki şehirlere git. Benim internetimi Türk Telekom altyapısı güçlendirdi şu anda. O yüzden yayın yapıyorum. Yoksa yapamıyordum. Ben de geçen sene de yirmi dört megabit vardı. Bir de bu pandemiden dolayı uploadları iki katına çıkarttı ya Türk Telekom. Allah razı olsun onlardan. Onların da şeyi oldu.
Bu en azından bugün Furkan der, şey, Simülasyon İstanbul'u der şey yaptı. Video attı diye hemen geçer şeye. Duisburg Calais videosu. Video aç atmayınca YouTube'a şey yapacağım artık. Yayın açacağım. Saat kasıyorum. Aslında ben bugün Emrah'ın şeyi olmasaydı ben bugün sabahleyin girecektim öğlenleyin, tamam mı? Gece ikiye kadar. Hiç durmadan.
O ne yaptınız onu?
Hı.
Yaptık Emre, Emrah'ın sınavlarını.
Soruları düzgün yaptınız mı?
Ya yaptık işte, bir şeyler yapabildiğimiz kadar yaptık. Çok saçma. Bazı soruları kitapta yok, kitapta. Kitapta.
E zaten.
Yani e, ders kitabında olmayan soruları bile sormuşlar. Adamlar ya siz nasıl bir adamsınız ya. Çok yakınımdan girdiler. Üniversite ayrı bir şey. Keşke lisedeki gibi olsa.
Artık WhatsApp beni izliyor.
Ben WhatsApp'ı şey yapacağım.
Ben boş ver ya. Zaten izleyecek kadar izliyorlar.
WhatsApp'la ilgili benim bir şeyim yok zaten. Hani e, zorunlu kullanmam gereken WhatsApp şeyi de yok. Grubum da var. Grupları da zaten kullanmıyorum. Gel kardeş gel.
Valla ben WhatsApp'tan arıyorum Furkan abi herkese.
Gel.
Ben ona göre söyleyeyim de. Bey bizim bugün şey çekme telefon.
Şu on iki seksen bire şey yazayım. on iki seksen bir.
Reg. <laughs>
Şu on iki seksen birin hemen şeyini alayım ben.
P infosunu al slash P info.
Bak şimdi artık şey yapıyorsun. on iki seksen birin üzerine geldim. Şöyle yaptım. Direkt otomatikman gösteriyor. Çok güzel bir şey geliştirdi truckersmp.
Biliyorum ya. Truckersmp.
Allah T M P'yi başımızdan eksik etmesin. Duisburg'a doğru gideyim. Direkt çıkacağım zaten. Şu stream hepsi bir yapacağım. Ay, şimdi A M D'nin ne kötülüğü var biliyor musun? En büyük kötülüğü. Eskiden bu yoktu. Yeni çıkarttılar. Ben yayını istediğimi buradan yazıyordum A M D'den. Yayına o isimle geliyordu.
Yo, hala yazılıyor ki ben Twitch'i oradan açtım da öyle oldu. Direkt önüme yani e, yayının şeyi çıktı. Yok lan Ahmet'e Ahmet'e de yok. Bilmiyorum, denemedim. Denedim mi ya?
A M D'de yok yok.
Yapmıştım.
A M D'de yayın açıyorum ya ben. Saçma bir işim isimle açıyor o yayını.
Yapmıştım ya. Bana bir şey demiş miydi ya? Galiba direkt, evet, direkt yayına girmişti kendisi.
Direkt canlı yayına geç deyince yayına giriyor.
Yok, illa ki ayrı vardır ya. Bir bakayım hatta.
Yok maalesef yok. Güncellemeyle kapattılar o yayını.
Ahmet Yağız yayın. Bana yine geldi.
Ay kar ya başladı. Yemin ederim kar başladı.
Yok, evet.
Bu Rampage'in mikrofon kapatıp açma özelliği var ya, çok güzel o.
Bak. Öküzlere bak bak. İki tane Skoda. Skoda, Skoda hocaları da olmuş ya. Kar yağışı çok güzel ama. Oo.
Skoda sürenleri sevmiyorlar değil mi?
Nerede? Bir geçmişim adamın yanından sıfır he sıfır. Aynasına bile çarpmadım ama sıfır geçtim. Adam diyor ops yazmış.
Video alıyorsun Allah'tan var ya. Sıkıntı olsa hemen.
Yani var ya zor kurtardım direksiyondan. Çok kar. Bak bende fizik modu da yok. Yine kayıyor. Iveco yine yol tutuşu güzel ya, fiziği güzel. Iveco'nun. Şimdi ben sağa yakın gidiyorum, tamam mı? Ee, sola yakın biraz daha gitsem hiç tutmayacağım. Yani kurtaramayacağım. Çok az kaldı şeye. Yani gelmek üzereyim Duisburg'a. Duisburg'un yakınlarına gelim. Sonra Streamlabs ayarlarını bir yaparım seninle. Oyundan çıkacağım.
Benim de şunu iki saat yapmam lazım. Şu profil ayarlı, profil ayarlarımı yap.
Oynayacaksın abicim. Git yol taşımacılığı yap. Tamam, taşımacılık yap o iki saatte.
O değil de benim ekranım kasanın camına yansıyor ya. Bembeyaz ya benimki, şeffaf. Çevresinde siyahlık var.
Sana da ekran alacaksın, ekran kartı alacaksın, hard disk alacaksın. Ekran zaten bir buçuk bin lira. Ee, ek-
Ondan sonra sıvı soğutma alacağız.
Bak şimdi bir buçuk milyar ekrana hesapla. iki bin lira şey, üç buçuk bin lira. beş yüz lira hard disk dört bin lira. Tamam mı?
altı yüz lira da şey desen sıvı soğutma.
Dört buçuk bin lira, tamam mı? Şimdi sen aklına Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs, Haz Mayıs, Haziran'ı şu anda saymıyorum. beş ay.
Ama ilk öncelik ne ya? Öncelik mi?
yedi yüz lira, yedi yüzü, yedi yüzü, yedi yüzü dörtten çarp kardeşim.
Ekran kartı, hard disk.
yedi kere dört yirmi sekiz eder. E, aramıyorsun istediğini.
Ya ben şimdi bu ay geçti ya. Öbür ay yine başlayacağım.
Sen var ya aramıyorsun.
İkinci dönemden çalışacağım.
İkinci dönem başlasan ne olacak? İkinci dönem falan hepsini saydım ben. Sen istediğini aramıyorsun. Neyse, bugünlük yayın bu kadar. Ee, bir Streamlabs'e geçelim. Yayındaki video bu kadar olsun. Devamını Streamlabs üzerinden yaparız.